Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda yine popüler sorularla <laughs> sizlerleyiz. Şimdi ee, bu videonun konusu aslına bakarsanız etkili kızıştırma yöntemleri. Yani etkili bir şekilde kuşu eşe hazırlama diyebiliriz. Ee, bunun hani eşe hazırlamanın e, ilk kuralı da eşe getirmedir. Yani kuşu eğer eşe hazırlayacaksanız öncelikle bir eşe gelmesi lazım. Yani kuşun bir kızgınlığa ulaşması lazım ki e, tam anlamıyla eş tutsunlar. Eşini reddetmesin, erkek olsa da dişi olsa da ve güzel bir şekilde anlaşıp size hızlı bir şekilde yavru versin. Aslında bunun ilk kuralı budur. Şimdi bu kurallar arasında da bir sonraki aşamada şu gelir. Eşe hazırlama, yani kızıştırma noktasında da şu gelir. Biz bu kuşu nasıl eşe hazırlayacağız? Nasıl kızıştıracağız? Arkadaşlar, birinci kural ses faktörü. İkinci kural doğru ve düzenli bakım. Üçüncü kuralda birkaç tane böyle taktik var. Şimdi ben öncelikle birinciden başlayayım. Ses faktörü. Ses faktörü kuşlarda nasıl yönde etkiler? Şimdi bunlar diğer türler gibi değiller arkadaşlar. Muhabbet kuşları ne kadar ülkemizde yaygın olurlarsa olsunlar, e, sürü psikolojisiyle genel anlamda ürerler. Onun dışında e, tek bir şekilde evde üretmek aslına bakarsanız gerçekten çok zordur. Bunu başaran var, üreten var, üreyen kuşlar var. Bazen sürü psikolojisini takmayan kuşlar var. Ama genel anlamda bakarsanız bu kuşların sürü psikolojisiyle ürediğini görebilirsiniz. Bu kesinlikle bir hani e, net şekilde aklınıza kazınsın. Bu kuşlar sürü psikolojisiyle ürer. Sürü psikolojisi eşittir ses demek. Muhabbet kuşu sesi olabilir, şarkı açabilirsiniz, gürültülü bir ortam olabilir. Bir uğultuya dahi bu kuşlar hemen cıvıl cıvıl ötmeye başlarlar. Ben mesela burada elektrikli süpürgeyi bir açıyorum temizlemek için. Allah, arka taraf coşuyor. Yani e, bunu sadece tek bir sesten ibaret görmeyin ve bana sorulacak sorulardan en başında hemen söyleyeyim. Ben bir saatlik muhabbet kuşu sesi açtım. Ee, biraz öttü, işe yaramadı, ne yapmalıyım? Bakın, net gelecek sorulardan en başında birincisi budur. Arkadaşlar e, bu yani açık uçlu soruları bana şey yapmayın. Hani aslına bakarsanız açık uçlu da değil. Tamamıyla e, cevaplanması zor sorular bunlar. Mesela ben benim kuşlarım ne zamana çiftleşir? Bunun gibi bir soru bu. Ne bileyim ben senin kuşun ne zamana çiftleşir? Neden biliyor musunuz bunu söylüyorum sert bir şekilde? Çünkü arkadaşlar kuşun ne zaman çiftleşeceğini kendi kuşum daha iyi olsa mesela bulut, mesela bu, mesela bu. Bilemeyiz. İmkansız. Bunun bir zamanı yok. Net bugün çiftleşir, net şu kadar günde çiftleşir diyemeyiz buna. Yani bir kere bu soruları kafanızdan bir çıkartın. Eğer kuşu üretmek istiyorsanız acele etmeyeceksiniz. Acele ederseniz tepe taklak gidersiniz. Sonra da dersiniz ki benim kuşum niye üremiyor? Birincisi bunu bir aklınızdan çıkartmayın. Bir e, ses faktörü ve acele etmemek. Yani ses faktörü demek kuşun zamanla kızışması demek. Kızışmak zaten kuşun doğasında olduğu için sizin ekstra kızıştırmalarınız sadece sadece fark ettiyseniz ev ortamında olur. Ben kuşlara arada birkaç tane defa vermem dışında aylardır havuç vermiyorum. Aylardır nane vermiyorum. Aylardır keçi boynuzu tozu vermiyorum. Aylardır nijer vermiyorum. Zaten nijer vermiyorum da senelerdir. Ee, hani dediğim gibi Böyle ses ortamı olan yerde kuşun zaten doğal olarak kızıştığı için ekstra bir kızışmaya ihtiyacı da olmuyor. Onun dışında şimdi diğer bir mevzuya gelecek olursak doğru ve düzenli bakım. He, e, pardon, ses faktöründe de ufak bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi diyorsunuz ya bir de bana e, mesela hani bende bir takım var, başka bir kuş alma ihtimalim yok, ne yapmalıyım? Arkadaşlar ya televizyon yanına koyun, rahatsız edilmeyecekleri televizyon yanı olabilir, gürültü, sürekli gürültü olan bir yer. Ya evde hani e, onların odasını açabileceğiniz ufak bir televizyon, ufak bir bilgisayar varsa oradan ses açın sürekli sabahtan akşama kadar düzenli olarak ses olsun, inadını kırana kadar en azından. Ee, onun dışında ne bileyim yani e, ufaktan ses bombaları var, küçük hoparlörler, onlardan kullanabilirsiniz. Eski bir telefonun e, telefona müzik yükleyip düzenli olarak dönmesini sağlayabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım mesela. Hoparlörlerde hatta bakın burada. Yani bu tarz şeyleri atlamayın. E, düzenli olarak yani bu şekilde ses açabilirsiniz sabahtan akşama kadar. Zaten kuşların sesleri ne zaman kesiliyor? Ya öldüklerinde ya gece uyuduklarında. Yani Allah korusun da. Onun dışında full kuşlar öter zaten. Siz de bunun farkındasınız. Ee, ve sizden ricam şudur. Bir kuşu alıp getirdiniz ya, hemen ötmesini, hemen cıvıl cıvıl koşmasını, ne bileyim uçmasını, e, böyle farklı farklı hareketler yapmasını beklemeyin. Hatta yem bile yemez bazı kuşlar. O yüzden e, bunu da araya bir sıkıştıralım. Şimdi ikinci faktör doğru ve düzenli bakım. Şimdi biz bu kuşlara nasıl düzenli bakacağız, nasıl doğru bakacağız? Öncelikle doğru bakmaktan geçer yol. Sonrasında düzeni siz ayarlarsınız kendinize göre. Ee, şimdi arkadaşlar doğru bakım şudur. Kuşlara ihtiyacı olan her şeyi vermektir doğru bakım. Yani kafesinde kumu, kalamar kemiği. Bakın geçen ben kumu unuttum kafeslerde. Kuşlarda hemen bir kusma başladı. Niye? Yedikleri yemi, mamayı sindiremediler. Devam etseydi bu sefer mayalanma falan olacaktı. Allah korusun, yani sindiremedikleri için e, haliyle kursak mantarına döndürebilme ihtimali vardı. Bunu engelledik, hemen kum koydu. Kuşlar Allah'a şükür toparladı. Ve e, bunlara ben bugün mesela kumunu tazeledim. O kadar çabuk eritmişler ki hemen yemişler kumu. Zaten biliyorsunuz leş gibi şu an kafes. E, hemen döke döke yiyorlar. E, ama sonuçta yiyorlar. Yani hayvanların buna ihtiyacı var. Gaga taşı. Kendiniz yaparsanız daha makbul olur ama e, olur da ben yapamam, uğraşamam derseniz satı, satanlar var. Yani mesela Nilmix'in de şu anda yeni gaga taşı çıktı. E, ben tabii bir yüze yakın yapmasaydım e, ondan kullanacaktım. Benimki bitsin mesela, ona geçeceğim direkt. Uğraşmayacağım. E, ben de bundan sonra o şekilde gaga taşı kullanacağım. Onun dışında e, diğer şeylere de gelecek olursak mesela e, kalamar kemiğiydi, kumdu, gaga taşıydı, mamaydı. Mama çok çok önemli. E, düzenli temiz bir yem. E, suluğuna her zaman ne bileyim çeşme suyu değil de ara ara klorsuz sulara vitaminiydi, probiyotiydi, elektrolitiydi, ne bileyim bağışıklık sistemi güçlendirici olabilir, karaciğer koruyucu olabilir. Yani siz kendinize göre bu bakımı elinizdeki ilaçlarla, bakın size demiyorum ki dünyanın en iyi ilaçlarını alın, en pahalı ilaçlarını alın. Bunlar bir şey değil. Yani Gücünüz en iyi neye yetiyorsa onun üzerinde devam edin. En iyi gücünüz hangisine yettiyse onu alın ki en azından şunu diyebilirsiniz. Evet, benim gücüm buna yetti. Ben kuşuma en iyi şekilde, elimden geldiğince en iyi şekilde bakabiliyorum. Ama şimdi mesela atıyorum sizin gücünüz elli liralık bir ilaca yetiyorsa ama siz gidip e, sırf ucuza kaçmak için on liralık bir ilaç alıyorsanız ben açık söyleyeyim bu konularda vicdanen rahatsız oluyorum. E, o yüzden olabildiğince elimden hangisi en çok geliyorsa onu almaya çalışıyorum. Siz de bu şekilde e, aslında doğru bakımın adımlarını atabilirsiniz. Onun dışında e, bu doğru bakımı nasıl düzenli hale getireceğiz? Kendinize göre. Bunun bir belli şeyi yok. Yani kendine göre bir düzen oluşturacaksın. Mesela ben şu an suluklara vitamin verdim değil mi? Vitamini bugün içecekler. Ee, ve yarın da bu tazelenecek. Şöyle düşünün. Bu mesela yarın tazeleniyor ya. Ama e, siz diyorsunuz ki zaten bunda biraz su kaldı, ziyan olmasın, bir daha içsinler. Tazelemeden bir daha içsinler. Hani siz eğer bunu derseniz bu kuş ne olur arkadaşlar? Bu sulukta mikrop üretildiği için haliyle e, yani mikrobu tamamıyla içmiş olur ve sizin yaptığınız bütün doğru düzenli bakım çöp olur. Zaten düzenden çıktığınız için doğru bakım da çöp oluyor haliyle. Ee, bunlara da çok çok dikkat etmeniz şart. Peki bunun dışında ayırma yöntemine de bir değinelim. Diğer bir kızıştırma yöntemlerinden biridir ayırma yöntemi. Ee, aslında etkili kızıştırmalardan biridir. Bakın mamanın içeriğine girmedim bile. Neden biliyor musunuz? Çünkü zaten e, düzenli bir şekilde bakılan kuş mama düzenli bakıma giriyor yani. Zaten bunu yiyen kuş e, her türlü kızışacaktır. Yani ses olan, düzenli ve doğru bakımı olan kuş emin olun içinde kızıştırıcıya bile ihtiyaç duymadan kızışacaktır. O nedenle hani çok da fazla şey yapmamak lazım. Abartmamak lazım. Dozunda. Dozunda ilerleyin mutlaka. Şimdi e, ayırma yöntemine de birazcık gelelim. Şimdi bu kuşlar nerede? Benim e, tabiri caizse salmamda. Çünkü ben bunu hani şimdilik salma olarak kullanıyorum. Diğer kuşlarım nerede? Bakın salmamda. Yani gördüğünüz üzere bunlar ayrı. Erkek tayfası, arkada da dişi tayfası var. Şimdi ben bunları niye ayırdım? Kuşlar kızışsın diye ayırdım. Kuşlar bir e, eşe gelsin diye ayırdım. Yani biz birinci kuralı uyguluyoruz şu anda. Peki ikinci kural nedir? Bakın düzenli ve doğru bakım yapıyorum. Kürlerini uyguluyorum. Mamalarını veriyorum. E, düzenli bir şekilde besliyorum. Ve bunu dediğim gibi bir düzen içerisinde, bu doğru bakımı düzen içerisinde yapıyorum. Ve e, üçüncü aşama nedir? Eşe atacağım. Ayırma yöntemini bitireceğim. Ve kuşlar tamamıyla hani çiftleşen olacak, e, hemen çiftleşen olacak, sonradan çiftleşen olacak. Bir şekilde bunlar e, üremeye girecekler. Doğalarında olduğu gibi. Ayırma yönteminde de püf nokta şudur. Kuşları e, mümkün mertebe ben görmeleri taraftarıyım ama şimdi kuşların bazıları yemeden içmeden kesiliyor. E, arkadaşlarımız da bana şöyle ayırma yöntemini dene dediğim kişiler şunu diyor. Ama ben işte ikinci gün e, tekrar birleştirdim. İşte dişi yemeden içmeden kesildi. Genelde dişiler bunu yapar. E, erkekler aynı kafesinde olduğu için. Peki neden dişiler kendi e, kafesine ayrılınca kesilir? Zaten bir kuşun ortamını değiştirin. Ben bu kafesten alıp diğer kafese koyayım. Bu kuşun yine yemesi içmesi kesilir. Çünkü bilmediği ortam. Ortam değiştiren kuş yemeden içmeden kesilir. Yüksek ihtimalle. Hepsinde olmaz ama yüksek ihtimalle kesilir. Ee, mesela ben bunu buraya koyduğumda ilkten bir afalladı.
Bu erkeği koyduğumda ilkten bir afalladı. Sonrasında kur yapmaya başladı. Aynı şekilde bu erkek de ilkten kafayı arkaya gömüyordu, uyuyordu ama sağlıklıydı. Sonra bir baktım açılıp kur yapmaya başladı. Ee, aynı şekilde diğerleri de öyle. Yani bir süre sonra kurlaşmalara başlıyor. Bunları da eşledim bu arada şimdilik. Deneme amaçlı. Böyle yavaş yavaş deniyoruz işte. Ben de deniyorum. Yani tutup sadece siz değil arkadaşlar, ben de deniyorum. Siz de deneyerek öğreneceksiniz. Bakın görüyor musunuz? Rainbow erkek şu anda kur yapıyor. İnşallah bir tüye girme durumu olmaz da çünkü dişi ancak çıktı. Hatta yağlanma bile başlamış dişi de, hemen dedim eşe atayım. Ee, hani bu tarz şeyleri dediğim gibi deneyerek öğreneceksiniz. Mesela kızış, dediğim gibi ayırma yöntemi. Ayırma yöntemi ayırdım. Diyorsunuz ki kuş işte yemeden içmeden kesildi. Ortamı değişen kuş her türlü yemeden içmeden kesilebilir. Bu çok normal bir durum. Peki ne yapacaksınız? Kuşların birbirini görmemesini sağlayacaksınız. Gördükleri için yemeden içmeden kesiliyor olabilir. Ortamı değiştiği için olabilir. Veya da dişiyi tanıdığı bir kafese koyarsanız veya da başka kuşlarınız varsa diğer dişilerin arasına atarsanız bu ayırma yöntemi de etkili olur. Yani en basitinden böyle düşünebilirsiniz. Yani başka da zaten bunun bir yöntemi yok. Ya görecek ya görmeyecek. İkisini de deneyerek öğreneceksiniz. Eğer kuş yemeden içmeden kesiliyorsa, gerçekten kötü bir hal almaya başladıysa görmeyecek. Ama tutup da e, yani kuşta herhangi bir sorun yoksa, ayırma yönteminde birbirlerini görüyorlarsa tabii ki de e, görerek devam etmesi çok daha etkilidir. Çünkü ulaşmaya çalıştıkça kızışırlar. Bu da farklı bir yöntemidir. Ve ayırma yönteminde doğru bir bakım e, sürdürürseniz, doğru ve düzenli bir bakım sürdürüp e, ses faktörünü içine katabilirseniz sizin için kızışma tavan olacaktır. Yani bunu daha önce deneyen takipçiler var, işe yarayanlar var. O yüzden anlatıyorum. Ee, daha öncesinde mesela özelden falan konuştuğumuz da oluyor. Mailden, mail üzerinden mesajlaştığımız oluyor. Ee, böyle durumlarda işe yaradığının geri dönüşlerini alıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi siz yapamıyorsanız en başında bir şeyi eksik yapıyorsunuzdur. Ya ses faktörü yoktur ki çoğunuzda yok. Ya arkadaşlar kuşlar eş tutmamıştır, sadece anlaşıyorlardır. Bakın en büyük problemlerden biri de bu. Eş, yani yavru vermemelerini size kızıştırma aşamasında yavru vermemelerinin sebebi de budur. Siz mesela kızıştırırsınız, eşe attım yavru vermedi. Niye vermedi? Çünkü eş tutmadı kuş. Sadece anlaşıyor. Siz zannediyorsunuz ki onlar eş tuttu. Aslında kuşlar sadece ve sadece anlaşıyorlar. Yani siz e, diyorsunuz ki işte birbirlerini kaşıyorlar, yem kusuyorlar. Ama yeteri kadar ya kızışmamışlar ya da sadece ve sadece arkadaşça anlaşıyorlar. Mevzu bu. Ama e, bazen hani biz kardeş kuşları falan da eşe atıyoruz ya. Hani mesela onlar da yeteri kadar kızıştıkları için e, gözleri görmüyor. Yani bir anda çiftleşmeler falan başlıyor. Hani diyorsunuz ya neden ilk eşe atınca anında bunlar çiftleşti? E, kardeş olmalarına rağmen falan. Bu algıyı da kesinlikle ortadan kaldırın. Kardeş kuşlarda sorun olmaz. Eşe atabilirsiniz. Anne, oğul, baba, kız her türlü eşlenir. Problem yaşamazsınız. Ve e, dediğim gibi anında çiftleşmelerin de tek formülü şudur. Ses, Ee, yani etkili kızıştırma, başka hiçbir şey değil. Ses zaten etkili kızıştırmayı getiriyor. Ardından düzenli bakımla beraber kuşlar hemen çiftleşiyor. He, bir de şu gelecek hemen arkasından, onu da söyleyeyim. Ee, mesela diyeceksiniz ki sen bu kuşları hemen eşe attın, niye çiftleşmedi? Çünkü tam anlamıyla erkek baskınlık kuramadı. Ee, üç gün dört gün mü ne bekledi maksimum? Ee, dişiyi hemen attım. Dişi çok baskındı. Ondan dolayı hemen eşleşme olmadı. Belki de olmuştur, ben görmemişimdir. Ee, çünkü hani on beş dakikayla kesinlikle, yani on on beş dakikalık bir videoyla yargılamayın derim. Evet, e, etkili kızıştırma yöntemleri bunlar arkadaşlar. Bunun dışında nijer vermeyin. Nijer yağlandırır, tüye sokar. Onun dışında keçi boynuzu tozunun fazlası yağlandırır, tüye sokar, e, kuşu zıvanadan çıkarttırır. O yüzden toparlayamazsınız, gerek yok. E, havuç, nane, taze nane verebilirsiniz. Hızlı kızışmayı sağlar ama dediğim gibi bir süreden sonra e, abartırsanız bunlar da dediğim gibi kuşu zıvanadan çıkarttırır. Yani boşu boşuna size iş çıkartır başınıza. E, düzenli mama verin. Mamayı da bu sefer abartıyor bazı arkadaşlarımız. Her gün, her gün, her gün, her gün, her gün. Her gün mama vermeyin kuşa. Yani e, gerçekten her gün mama verilmesi taraftarı değilim. Eğer her gün verirseniz de ne oluyor biliyor musunuz? E, kuş bir süre sonra eğer uçama, uçma yeri yoksa, uçama, uçamıyorsa ve kafesi de darsa hayvan ne oluyor arkadaşlar? Yağlanmaya başlıyor. Bu sefer yine sizin başınıza iş. O yüzden gerek yok. Hani yeteri kadar düzenli bir periyotta her türlü doğru bakım ve artı olarak ses faktörü kuşu doğal olarak kızıştırır. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Zaten doğasında kızışmak olduğu için sizin bir daha ekstra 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 şeyler yapmanız hem kuşu yorar, abartmanız kuşu yorar, dozunda uygulamamanız hem sizi hem kuşu yorar. Ee, sizin başınıza ekstra iş çıkartır. Kuşu da boşu boşuna e, ziyan edersiniz, o kadar söyleyeyim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.